itopya nokta com'dan hepinize selamlar, ben Mars. Bugün sizlerle haftanın ürünü olan Elgato Facecam'e yakından bir bakış atacağız. Öncelikle Elgato'dan size biraz bahsetmek istiyorum. Eğer yayıncıysanız ya da yayıncılıkla ilgileniyorsanız ya da yayın izliyorsanız zaten Elgato'yu illaki duymuşsunuzdur. Elgato genel anlamda yayıncılık ekosistemine uygun ekipmanlar üreten bir marka. Bunların arasında yayıncılığın olmazsa olmaz dediğimiz ekipmanlardan Green Screen, Keylight ya da Stream Deck gibi ekipmanlar var. Tabii ki de bir yayıncılıktan bahsediliyorsa eğer olmazsa olmaz parça, bize yayıncıyı gösteren parça kameradır. Facecam modeli ise Elgato'nun bir süre önce piyasaya sürdüğü oldukça başarılı olan bir modeli. Şimdi isterseniz gelin kameramızın teknik verilerine bakarak kameramızın ne kadar güçlü olduğunu öğrenelim. Bir kamerayı anlatmaya başlayacaksak eğer tabii ki de ilk önce sensöründen başlamamız gerekiyor. Bu kameramızda Sony'nin Starvis sensörü bulunuyor. Bu sensör sayesinde görüntüleri hem ayrıntılı hem de gürültüsüz bir şekilde elde ediyoruz. Peki bu görüntüdeki gürültüler nedir diyenler için bu bizi rahatsız eden ufak titreşimler vardır görüntüde. İşte bu teknolojiyle o gürültüler görüntümüzde artık olmuyor. Bunun yanı sıra zaten gözümüze ilk çarpan şey de lensimizin oldukça büyük olması. Lensimizin oldukça büyük olmasının bize olan artısı ışığı olabildiğince fazla aldığı için görüntüyü oldukça düzgün ve güzel bir şekilde iletiyor olması. Bildiğiniz üzere bazı kameralarda plastik lensler kullanılıyor. Fakat buradaki üründe bizi premium bir özellik bekliyor. Bu üründe cam bir lens kullanılmış. Bu lensin iki nokta dört diyafram açıklığı ve yirmi dört milimetre odak uzaklığı var. Tabii ki de bu özellikler sayesinde adeta stüdyo seviyesinde bir görüntü kalitesi elde etmiş oluyoruz. Günümüzde canlı yayıncılığın oldukça önemli olduğunu düşünürsek bu bizim için oldukça artı bir puan. Ayrıca Facecam otuz ila yüz yirmi santim arasında bir sabit odak özelliğine sahip. Bu da demek oluyor ki diğer otomatik odaklamalardaki o görüntü kaymaları bu belirtilen aralıkta kaldığınız sürece olmuyor ve tamamen aynı odakla kaydınıza devam edebiliyorsunuz. Kayıt seçenekleri anlamında ise oldukça zengin olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada da bizi farklı F P S ve çözünürlük değerleri karşılıyor. beş yüz kırk, yedi yüz yirmi ve bin seksen p'de otuz ila altmış F P S arasında değerler alabiliyoruz. bin seksene altmış bizim için oldukça önemli bir değer çünkü bu değerin sıkıştırılmamış gerçek bin seksene altmış bir değer olduğunu belirtmek istiyorum. Herhangi bir sanal yükseltme yapılmadığı için oldukça doğal ve akıcı görüntüler elde etmiş oluyoruz. Buradaki sıkıştırılmamışa özellikle vurgu yapmak istiyorum. Çünkü videoda herhangi bir artı kodlama işlemi yapılmadığı için saf ve doğal bir şekilde kaydedilir. Bu sayede daha sonrasında edit yaptığımızda saf görüntü üzerine editlendiğinden dolayı oldukça güzel ve doğal çıktılar elde edebiliriz. Ayrıca yine gerçek altmış F P S sayesinde görüntüyü gecikmesiz bir şekilde elde etmiş oluyoruz. Bunun yanı sıra Facecam'in kurulumu oldukça basit. Gördüğünüz üzere iki metre uzunluğunda bir kablomuz var. Bu kablomuza bir adet tip C, bir adet tip A girişi bulunuyor. Tip C tarafını kameramıza takıp tip A tarafını da bilgisayarımıza taktığımız zaman kameramız kullanıma hazır bir hale gelmiş oluyor. Tip C kablonun bizim için olan en büyük avantajı veri aktarımını oldukça hızlı bir şekilde bize sunuyor olması. Bunun dışında kameramızın montajı oldukça basit. Gördüğünüz gibi isterseniz buradaki ayarla masanıza koyabilirsiniz.
Ya da monitörünüze koyabilirsiniz, canınız nasıl kullanmak istiyorsa. Ya da buradaki çarkı çevirerek alttan <laughs> buradaki alttaki çarkı çıkartarak elinizde olan tripodunuzu buraya çok kolay bir şekilde çevirerek monte edebilirsiniz. Şu ana kadar size teknik özellikleri anlattım. E tabii ki de bu bir kamera olduğu için bizim için önemli olan şey görüntü kalitesi olarak bize ne sunduğu. İsterseniz gelin bir de şimdi bunu deneyimleyelim. Artı olarak Elgato uygulaması üzerinden de kameramızın özelliklerini bir inceleyelim. Şu anda görüntümü Elgato'nun Facecam'inden görüyorsunuz. Az önce de bahsettiğim üzere Elgato'nun uygulaması üzerinden buradan isterseniz parlaklığını ayarlayabilirsiniz, kontrast ayarlarını yapabilirsiniz, keskinliğini ayarlayabilirsiniz. Bir sürü seçenekleri var gördüğünüz üzere. Kendi ışığınız, etrafınızdaki yaratmak istediğiniz o enerji, aura neyse ona göre burada istediğiniz her ayarı yapabilirsiniz. Kısaca Elgato Facecam bu şekildeydi. Siz de bu ürünü incelemek ve satın almak isterseniz aşağıdaki linklerden ürüne ulaşabilirsiniz. Bu tarz inceleme videolarından haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Ben Mars, bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.